Şey ses nasıl? Oğlum çok az değil mi bu?
Az versin ya.
Biraz daha ver ses.
Vereyim abi biraz daha.
Ver.
Efendim.
Tamam.
Ne? Kameran sesin çok kötü geliyor.
Kapat şimdi.
Tamam, arayacağım. Olmaz şu an değil. Canım benim şu an değil, bekle. Şu an değil.
Oğlum kapatman lazım şu an ya.
Abi şuna merhaba der misin?
Şu an değil, şu an değil.
Tamam.
Sen kaç kere kaçtın, alıştım artık nasıl böyleyim. Görmedin gözünle, durmadın sözünde. Ben yokum bu hikayede, belki böyle daha iyi. Olmaz öyle konuşarak yapamayız, bugün belli yarın değil, o yüzden.
Dur lan dur, yeter bu kadar yeter. Ananı sikeyim her yerimi. Sıçtık şarkıyı ya. Neyse siz kesit kesit alırsınız. Evet.
Zaten rüzgardan gelmiyor.